Bunlar daha hiçbir şey. Türkiye'nin bir numaralı fotoğrafçısıyla çalışacağız. Afişlerin basılacak. Billboardlarda sadece senin fotoğrafların olacak. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Yo. Ne sorun olacak?
Hı.
Stüdyoya ne zaman giriyoruz?
Kenan'la konuştum. Birazdan çıkarız. Hasret, bu sefer senden en iyi performansını bekliyorum. Sesinle Kenan Bey'i etkilemelisin.
Merak etme. Öyle olacak.
Ben derse giriyorum Bahar.
Tamam Murat Bey. Aa, ders notlarınız.
Sağ ol Bahar, teşekkür ederim.
Efendim Bahar.
Merhaba Nesrin Hanım. Sevineceğinizi düşündüğüm bir gelişme oldu. Hemen sizinle paylaşmak istedim.
Nedir o?
Hasret Levent Bey'le anlaşma yapmış. Yakında albüm çıkacakmış. Yani artık okula gelmeyecek.
Bu gerçekten çok güzel bir haber. Sonunda istediğimiz şey oluyor sanırım.
Öyle görünüyor Nesrin Hanım. Murat Bey'le Hasret'in bir daha görüşeceklerini sanmıyorum.
Murat nasıl?
Gayet iyi. Şimdi derse girdi.
Kenan Bey'in sesini beğenmesi çok önemli. Eğer albümü onunla ortak yaparsak çok daha güçlü bir giriş yaparız. Anlıyorsun değil mi?
Hı hı. Biraz gerginim sadece.
Rahat ol. En iyi yaptığın işi yapacaksın. Sen şarkını söyle ve gerisini merak etme.
Hı.
Merhabalar.
Nasılsın Kenancığım?
İyiyim, sen?
İyidir.
Merhaba Kenan Bey.
Merhaba. Umarım bugün de kaydı yarım bırakıp gitmeyeceksiniz.
Merak etmeyin. Bugün öyle bir şey olmayacak.
Harika.
Hocam, Hasret artık gelmeyecekmiş diye duyduk.
Doğru duymuşsunuz.
Neden gelmiyor? Aslında gayet iyi gidiyordu.
Gitmem lazım Nevra. İyi günler.
Bana güven. Bu sefer her şey çok daha güzel olacak.
Görelim bakalım.
İstediğini yapmakta serbestsin Hasret. Hayat senin hayatın.
Hasret, hazırsan başlayalım.
Hı hı.
Gönderelim müziği. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Alo Nesrin.
Merhaba Levent, nasılsın?
Ee, iyiyim. Hasret'le stüdyodaydım. Bir kayda girmek üzereydik. Sonra arayayım mı seni?
Aa, tabii olur. Ben zaten öylesine aramıştım. Hatırını sormak için. Sonra konuşuruz.
Tamam, görüşürüz. Hasret hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, hadi başlayalım.
Buyurun Nesrin Hanım. Bir saniye lütfen. Buyurun Murat Bey.
Konuşmam bitince bana bir kahve getirir misin?
Tamam Murat Bey, hemen getiriyorum.
Ben odamdayım.
Hı hı, tamam. Kusura bakmayın Nesrin Hanım, Murat Bey geldi de.
Aa, önemli değil. Ben seni akşam yemeğine davet etmek için aramıştım.
Bu akşam mı?
Yoksa işin mi var?
Hayır hayır, hiçbir işim yok.
Aa, o halde akşam bizdesin. Murat, sen, ben, Ethem olacağız.
Tamam Nesrin Hanım, akşam görüşürüz.
Olmuyor, pardon.
Bir dakika. Ne oluyor Hasret?
Bilmiyorum. Yapamıyorum.
Konsantre ol. Yapabilirsin. Yapman lazım.
Bana iki dakika müsaade eder misin?
Hı hı.
Başaracaksın Hasret. Yapacaksın. Yapmalısın.
Gel. Kahveyi unutmuşsun.
Unutmadım. İsterseniz dışarıda içelim diyecektim. Hem çok güzel bir sergi açılmış. Ona da uğrayabiliriz. Tabii istemezseniz...
Dur dur dur. Sanırım iyi bir fikir.
Hazır mısın Hasret?
Hazırım.
Başlayalım.